A vitamini eksikliği nasıl anlaşılır? A vitamini ne işe yarar? A vitamini, günlük beslenme programında bulunan gıdaların hemen hemen hepsinde yer alır.
Eksikliği,
Pek rastlanılan bir sorun olmamasına karşın, bazı özel beslenme gerektiren durumlarda ve hastalıklarda görülebilir.
Videoya
Geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Hamilelik ve emziklilik dönemindeki kadınlar ve bebeklik çağındaki çocuklarda, A vitamini ihtiyacının artmasından dolayı, yetersiz alım söz konusu olabilir.
Özellikle
Anne sütü yetersiz olan bebeklerde, A vitamini eksikliğine bağlı olarak, kronik ishale rastlanır. Xeroftalmia adı verilen göz kuruması, gece körlüğü, ışık değişimlerine gözün yavaş tepki vermesi, gözde kornea hasarı, düşük ışıkta görme güçlüğü gibi durumlar, A vitamini eksikliği kaynaklı olabilir. Ciltte pullanma, aşırı cilt kuruluğu, idrar yolları enfeksiyonlarında artış, burun, göz, orta kulak, sinüs ve akciğer enfeksiyonlarında artış da, A vitamini eksikliğinde yaşanan sorunlar arasında yer alır. Diş, diş eti rahatsızlıkları ve kemiklerde deformiteler, göz altında lekelenmelerde, A vitamini eksikliği belirtileridir. Depolanabilen bir vitamin olduğundan dolayı, A vitamini hemen hissedilmeyebilir. A vitamini deposu, karaciğerdir. Besinlerle alınan retinol ve karotenoidler yetersiz olduğunda, vücut tarafından, karaciğerden A vitamini takviyesi yapılır. Tedavisi için, A vitamini zengin besinler tüketilmesinin yanı sıra A vitamini kapsül, A vitamini hapı ve A vitamini serumu şeklinde, doktor kontrolünde tüketilebilir. A vitamini fiyatları ürünün markasına, içeriğine ve kalitesine göre değişiklik gösterir. A vitamini ne işe yarar?
Özellikle göz
problemlerinde etkin bir rol oynayan A vitamini bağışıklık sistemini destekleyerek başta cilt olmak üzere tüm doku ve organların sağlıklı bir şekilde görevlerini yerine getirmesine yardımcı olur.
Böbrek
hastalıklarında, soğuk algınlığına bağlı olarak gelişen enfeksiyonlarda, mukus, mesane ve akciğer enfeksiyonlarında gelişen iltihaplanmalara karşı vücudu koruyan A vitamini, antioksidan özellikleri sayesinde serbest radikallerin olumsuz etkilerini azaltır. Dokuların, hücrelerin ve organların onarımı ve bakımı, yeni hücrelerin oluşumunda vücudu destekleyen vitamin diş ve kemiklerin gelişiminde yardımcıdır. Yağın depolanmasına yardımcı olan vitamin, antioksidan özellikleri sayesinde vücut hücrelerini oksidasyona karşı koruyarak kanser hücrelerinin oluşumunu engeller. Yaşlanma etkilerini geciktiren A vitamini, vücudun proteinleri kullanabilmesi için elzem bir bileşendir.
Videomuzu
faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.